Erol Bey ilk defa geç kalıyor. Bir şey mi oldu acaba?
Bugün işte değildi. Demek ki evden geliyor. Trafiğe filan takıldı herhalde.
Geciktim, özür dilerim. Babam rahatsızlandı. Ve kendisini temsilen toplantıya katılmamı rica etti.
Arada yap böyle şeyler zaten. Seni özlüyoruz.
Ben de sizi çok özlüyorum çocuklar. Nereden başlayalım?
Ay vallahi çok güzel yapmışız kız, aferin bize.
Evet. Şimdi de İtalya'ya yollayacağız.
Hmm. Ay benim oğlan da okuldan gelmiştir şimdi.
Sen çık Melahat abla, ben beklerim Filiz Hanım'ı burada.
Öyle mi? Tamam.
Ali sen Melahat ablayı götürüver. Ben Filiz Hanım'la dönerim artık.
Tamam. Ama bak geç kalma, merak ederim bak.
Yok canım, bunları göstereceğim o kadar işte.
O zaman ben bir tuvalete gidip geleyim ha? Ellerim toz içinde kaldı.
Ay dur ben de seninle geleyim.
Hadi gel.
Ben dışarıda bekliyorum Melahat abla.
Tamam Ali, gecikmem, merak etme.
Olur.
Ay Melahat abla işler açılacak mı ne?
Tabii ya.
Ay!
Ay, ay bu kim ayol?
Ay burası kadınlar tuvaleti beyefendi.
Özür dilerim hanımlar. Şaşırmışım işte.
Erkekler tuvaleti koridorun diğer ucunda. Biraz yürüyeceksiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Ay.
Allah Allah.
Ay ödüm koptu adamı görünce.
Kapıda da nal gibi yazıyor ya. Kör müdür nedir?
E, Elif'ten ne haber?
Biraz dinlenmesi gerekiyormuş Melahat abla. Ben de dedim ki artık buralara kadar gelip kendini yorma.
Tabii ya, doğuma kadar dinlensin artık. Ne bu ya böyle çalış çalış?
Tabii canım.
Hadi Ali'yi bekletmeyelim.
Aman iki dakika sabretsin o da canım.
Ya bak bir de ne diyeceğim. Yarın sabah erkenden kumaş almamız lazım Sema. Olmazsa sabah seninle gidip halledelim, tamam mı?
Tamam Melahat abla. Erkenden dükkanda buluşuruz istersen.
İyi olur, vakit kazanırız.
Aa, o adam tekrar tuvalete girdi Melahat abla.
<laughs> O kadar yol yürümeye üşendiğine göre çok sıkıştı herhalde. <laughs>
Ama terbiyesizlik bu ya.
Kızım bütün pazar boşaldı. Aldırma sen de. Hem bu saatte kim girecek tuvalete? Hadi gel.
Ama olmaz. İnsan utanır biraz canım. İki adım yürümeye üşendi. Biz o kadar sallandık içeride.
Ya bu tuvalet işi de ama uzun sürdü ya.
Kadınlar tuvalete gideceğim deyince korkacaksın abi. Bir muhabbet tutturuyorlar orada. Allah!
Sen nereden biliyorsun?
Bizim tuvalette onlarınki hep yan yana oluyor ya. Oradan biliyorum.
Ha.
Hoş geldiniz Filiz Hanım.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sen Sema'yı bekliyorsun değil mi? Sizi de geciktirdim.
Yo, ben Melahat ablayı bekliyorum. Sema sizinle dönecekmiş.
Ha iyi o zaman. Şu arabaya bir su tutar mısınız? Yolda çok tozlandı. Camlar berbat halde.
Yan tarafa çekeyim, orada hallederim Filiz Hanım.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Biz seçtik bir şeyler ama bilmem beğenir misiniz?
Sorun olacağını sanmıyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi.
Oo. Yani kamyona da böyle binilir mi kardeşim? Neredeyse kırmızı halı sereceksin yani.
Gerekirse sereriz tabii. Niye olmasın? Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.